Nasıl sağlayabiliriz?
Dünyada Amerika, İsrail, Güney Kore ve Kanada gibi az sayıda ülkenin sahip olduğu gerçek zamanlı işletim sistemine TÜBİTAK'ın çalışmaları sonucu artık Türkiye'de sahip. TÜBİTAK'a bağlı Bilişim Teknolojileri Enstitüsü'nce tamamen yerli imkanlarla ve Türk mühendislerince geliştirilen sistemle insansız hava araçları, helikopter ve uçak gibi savunma sistemlerinde kullanılan kritik teknolojilerin yazılım ve işletimi tamamen özgün olacak. TÜBİTAK Bilgem Bilişim Teknolojileri Enstitüsü Müdür Yardımcısı Koray İnçki, geliştirdikleri sistemin önemini anlattı.
Bizim daha önce yaptığımız projelerde projelerimiz gizli olmasına rağmen ülke adına gizli yürütme, savunma sanayi adına gizli yürütmemiz gereken projeler olmasına rağmen işletim sistemi kullandığımız firmalara sorduğumuz sorularla aslında ülkede ne tür projeler yaptığımızı dışarıya ifşa etmek durumunda kalıyor. Bu manada bu teknolojinin kritik olarak ülke insanları tarafından geliştirilip idame edilmesi bizim açımızdan önemliydi. Biz bu projede çalışan arkadaşlarımızın ana motivasyonu aslında tam da bu noktadaki teknolojik bağımsızlığı ülkeye kazandırmaktı. Sistemimiz D178B seviye A sertifikasına sahip işletim sistemleri bulunan 11 dünya ülkesi arasına 12. ülke olarak girmeye aday bir sistemdir. Şu görmüş olduğunuz görüntüdeki diğer laboratuvar prototiplerimizi test faaliyeti.
Gerçek işletim sistemi bilgisayarda çalışan, bilgisayar donanım kaynaklarını yöneten ve çeşitli uygulama yazılımları için yaygın servisleri sağlayan bir yazılımlar bütünü.